Hoş geldiniz. Sağ olun. Teşekkürler.
Siz biri de iki de beşi de hak edersiniz.
Tamam.
Sağ olun.
Gününüzü tebrik ediyoruz. Efendim en kötü gününüz böyle olsun.
Teşekkür ederim başkanım. Evet, var çiçekler. Hoş geldiniz başkanım. Sağ olun. Aynen gününüz kutlu olsun.
Tabii bu özel günde, bu anlamlı günde de yerel yönetim olarak özellikle yöresel ürünlerin öne çıkması, değer bulması, bölgemize, ilçemize bir katma değer oluşması için biz belediye olarak, yerel yönetim olarak bir faaliyet içerisindeydik. Ama bunu daha da ileri götürelim, işi taçlandıralım ve hayatımızın merkezinde olan siz değerli kadınlarımızla birlikte yöresel ürünlerimizin üretiminde, aynı zamanda aile ekonomisine katkı sunması noktasında siz kadınlarımızdan da hem güç alalım hem de aile ekonomimize katkı sunalım diye burada inşallah yöresel ürünlerin ticari anlamda üretilip satıldığı ve sizlerin, hemşerilerimizin, şehrimizin marka neticesine dönebilecek bölgenin kıymetli ürünlerinin de tanınmasına hep birlikte vesile oluruz diyorum. Sizlere şimdiden burası hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun ya.
Tabii değerli basın mensupları, kıymetli hemşerilerim, burada bu noktaya gelene kadar bu kardeşlerimiz ciddi anlamda hem hijyen, hem kooperatifçilik, üretim, paketleme gibi bu konularda ciddi bir eğitim aldılar. Sağ olsunlar, sabırla bu eğitimleri hiç aksatmadan tebrik ediyorum.
Yüz alıyoruz. Sınavdan yüz alıyoruz.
Hiç aksatmadan bu programlara, derslere katılarak bugün inşallah burayı çok güzel bir şekilde kendi sıcaklıklarını da bu ortama katarak, kendi sevgilerini de ürettiklerine katarak Ünye'de özel bir mekanın oluşmasına vesile olacaklarına yürekten inandığım bu kardeşlerimize burayı tahsis etmekten de mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
İyi ki varsınız başkanım. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Dediğimiz gibi.
Düşürdüğü hayatta bir abi.